Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün gün içerisinde namaz kılamadığımız vakitleri anlatacağız. Hanefi mezhebine göre namazın kılınmadığı vakitlerle ilgili iki durum var. Birincisi, hiçbir namazın kılınmadığı vakitler. İkincisi, sadece nafilelerin kılınmadığı vakitler. Öncelikle hiçbir namazın kılınmadığı üç vakit var. Bu vakitlerde kazada kılınmaz, nafile de kılınmaz. Bunlar güneş doğarken, güneş tam tepemizdeyken, bir de güneş batarken. Güneşin bu üç halini hatırlayalım. Böylece namaz kılınmayan vakitleri aklımıza getirmiş olalım. Şimdi peki güneşin bu halleri ne zaman başlıyor? Ne zaman bitiyor? Ne kadar sürüyor? Kısaca bunları da açıklayarak e, konuyu anlatmış olalım. Birincisi, güneş doğarken, yani güneşin doğumu üzerinden kırk beş dakika geçene kadar hiçbir namaz kılamayız. Güneş ne zaman doğuyor? Takvimlerde yazar. Güneş diye. İşte bu güneşin doğma vaktidir. Bu doğma vakti girince sabahın farzını dahi kılamazsınız. Yani bir şekilde geciktirmişsiniz. Baktınız daha farza başlamadan güneş doğma vakti girdi, artık kılamazsın. Ne yapacağız? kırk beş dakika bekleyeceğiz. kırk beş dakika geçtikten sonra namazımızı kaza ederiz. Diğer başka kazalarımız varsa kılabiliriz. Nafile namaz kılabiliriz. Ama bu kırk beş dakika içerisinde hiçbir namaz kılamayız. İkinci namazın kılınmadığı vakitte güneş tam tepemizdeyken, buna zeval vakti deniyor. Bu da öğle ezanından önce yaklaşık yarım saat önceden başlıyor. Öğle ezanına kadar devam ediyor. Bu süre içerisinde yine kaza, nafile hiçbir namaz kılamayız. <clears throat> Bir de güneşin batışından önceki kırk beş dakikalık bir kerahat vakti var. Bu vakitte de hiçbir namaz kılınmaz.
Güneş batımından, yani güneş ne zaman batıyor? Akşam ezanı diye yazar ya takvimlerde. O akşam ezanı dediğimiz vakit güneşin batma vaktidir. Bu batma vaktinden kırk beş dakika önceden başlayarak güneşin batışına kadar bu süre içerisinde, bu kırk beş dakika içerisinde hiçbir namaz kılınmaz. Sadece şayet biz o günün ikindi namazını henüz kılmadıysak, tabi böyle güneş batmaya doğru geciktirmeyeceğiz ikindi namazının farzını, ama bir şekilde e, güneşin batımına bu kırk beş dakikaya kadar geciktiyse ikindinin farzı, bu vakitte, bu kırk beş dakika içerisinde sadece onun farzını kılabiliriz. Ama başka namaz kılamayız. Bir de sevgili kardeşlerim, nafile namaz kılınmadığı vakitler var. Bu vakitler sabah namazı vakti girdikten sonra güneş doğana kadar, sabah namazı ne zaman giriyor? İmsak vakti. İmsak vakti girdikten sonra güneş doğana kadar sünnet, nafile namaz kılınmaz. Sadece sabahın sünneti kılınır. Sabahın sünneti kılınır. Farzdan önceki iki rekat sünnet kılınır. Bunun dışında başka nafile namaz kılınmaz. Bir de ikindi namazından sonra nafile namaz kılınmaz. Bunun dışında istediğimiz zaman nafile namaz kılabiliriz. Bir de akşam namazı vakti girdikten sonra, akşam ezan okunduktan sonra farz ile ezan arasında da e, nafile namaz kılınmaz Hanefilere göre. Peki bu üç kerahat vaktinde tilavet secdesi yapabilir miyiz? Tilavet secdesi. Yani bir tilavet secdesi olan ayet okuduğumuzda mekruh vakitte bunun tilavet secdesi yapılabilir mi? Deniyor ki daha önce okunmuş bir secde ayetinden dolayı tilavet secdesi yapılmaz. Yani daha önce okumuşuz ama henüz yapmamışız. O e, tilavet secdesini mekruh vakitlerde, bu üç mekruh vakitte yapamayız. Ancak tam kerahat vakti içerisinde, bu üç vakit içerisinde Kur'an okunur. Okurken secde ayeti geldi. Onu yapabilir miyiz? Yapabilirsin. Yani o anda okuduğunu yapabilirsin. Ama kerahat vaktinden sonra yaparsan daha iyi olur. Yani ayeti okursun ama onun secdesini kerahat vakti, bu üç vakitten birisi çıktıktan sonra yaparsak daha eftal, daha iyi olur diye e, kitaplarımızda geçiyor muhterem kardeşlerim.